Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tech Market Simulator oynayacağız. Bu oyun normalde şu an Steam'de demosu olan bir oyun. Yani henüz daha çıkmadı. Şöyle göstereyim ben size oyunumuzu. Oyun 30 Mayıs tarihinde çıkacak Steam'de. Türkçe arayüzü ve altyazısı olacak. Ben demosunu indirip şimdi sizlerle beraber denemek için oynayacağım. Eğer beğenirseniz bu oyunu 30 Mayıs'ta siz de alıp kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Benim tahminim 5 dolar altı çıkacak diye düşünüyorum. Hatta çıktığında böyle %10 %20 civarı bir indirimde alabilir. Simülasyon oyunu, bir teknoloji marketimiz var. Çeşitli böyle ekipmanlar alarak onları dizmeye, müşterilerimizi ağırlamaya vesaire falan filan çalışacağız. İşte gece gündüz modları falan var. İşte böyle klavye alıyoruz, diziyoruz falan filan. Güzel şeyler oluyor gibi gözüküyor. İşte Rampage'i Campage olarak falan değiştirmişler. Bakalım şimdi oyunumuza geçelim, bir deneyimleyelim. Ayrıca bana destek olmak isterseniz videoya like atıp kanalımı takip edebilirsiniz. Bu arada izleyenlerin büyük bir yüzdeliği abone olmayan, şu anda ekranda gördüğünüz gibi insanlardan oluşuyor. Siz de kanalıma abone olarak benim gelişmemde katkı sağlayabilirsiniz diyeyim. Oyunumuza geçelim. Şimdi şöyle ayarlara bir bakalım. Ben şöyle yapayım, biraz daha grafiklerim güzel olsun. Saniye başına kareyi 120 yapalım. 120 FPS yapabiliyormuşuz. Sis olsun, alan derinliği, gölge, dil, Türkçe tamam. Buralara tamam. Ses, mes genel. Şöyle biraz kısalım. %50'ye getirelim bunları. Kullanıcı arayüzü tamam diyelim. Yeni oyun. Şimdi hoş geldin. Teknoloji Market Simülatör'ün demo sürümünde mağazanı nasıl daha verimli yöneteceğini ve daha estetik hale getireceğini öğreneceksin. Küçük bir işletme olarak başladığın bu yolculukta sattığın ürünlerin fiyatlandırması ve oyun alanlarından elde ettiğin gelir kazancını doğrudan etkileyecek. Mağazanı büyüterek yeni markalarla anlaşmalar yapabilir, ürün yelpazeni genişletip daha fazla müşteriye ulaşabilirsin. Ancak unutma, ürün maliyetleri, kira, elektrik gibi giderlerde işletmen ayakta tutman için önemli faktörler olacak demiş. Tam sürümünde ise dekorasyon eşyaları, yeni mağaza yönetimi, konser alanı etkinlikleri, bar ve daha pek çok etkileşim seni bekliyor. Şimdi mağazanı kur ve büyütmeye başla diyor. Hemen bakalım, mağazamız şurası. Wow, bir şey söyleyeyim mi? Oyunun 120 FPS. O ne lan? Aynen, bu ne ya? Koyun, merinos. Çok tatlı. Görüntüler falan çok iyi yani. Görüntü kalitesi falan çok iyi. Şimdi ama bir böyle sekerek yürüyoruz ya, bence onu kaldırmalılar ya. Bu sekerek yürüme olayı. Bir de hızlı yürüyüşlerde falan baksanıza mesela uzun zamanda böyle bir insanın içini şey yapıyor yani. Ya da bilmiyorum, benim ekranım büyük, ben öyle hissediyorum. Şu mouse'umun şeyini bir fare hassasiyetimi bir düşüreceğim. Çok yüksek geldi bana. Heh, böyle daha iyi. Şimdi taba bas, tableti aç. Taba bastım. Mağazaya geldim. Mobilyalara geldim. Neymiş bu? Shelf. Alalım. Sepetimize geliyoruz. Satın alıyoruz. Tamam. Tamam, çıktım. Nereye gelecek? Yere gelmesi lazım o shelf'in. Buralar herhalde bizim mağazanın büyüt. Ha. Aa, o nasıl bir kargo kamyonu oğlum? Peki. Şimdi sol tıkla alıyormuşuz. İnşa modu. Ha, bunu yere yerleştiriyor. Sol tık. Paketi aç. F. Shelf'i şöyle koyalım şimdilik. Raf kutusunu döndür mü? E taşı. Şöyle döndür. Dükkana yerleştir. Yerleştirdim. Adımları tamamlamamızı istiyor. Tableti aç. Açtım. Mağaza. Bu ne? JPL, JPL B4. Bunların tabi isimleri henüz belli değil. Yani aslında belli de hani bu muhtemelen böyle olmaz. Değişir diye düşünüyorum. Bunlar oyunun tam sürümünde daha rahat bir şekilde isimlendirilebilir diye düşünüyorum. Yine ben oyunun tam sürümü geldiği zaman oynayacağım. Sizden oradan takip edebilirsiniz. Çünkü grafikleri güzel geldi bana. Belki hani bunu öyle yapmasak daha iyi olur aslında.
Bunu direkt kutuyu açıyor. Ha, kutunun içinden alıyorsun. Aa, öyleli. Sonra böyle yerleştiriyorsun rafa. Oo bak, ürünü aldığın zaman direkt ürünün kendi logosu da geliyor. Şey güzel olmuş bu arada. Direkt mesela buraya kaç tane? 3, 4, 5, 10 tane ürün var ve rafa tam 10 tane sığıyor. Yani o 10 mantıklı olmuş. Raftan ürünü alalım. Elindeki tüm ürünleri yerleştir veya fırlat. Yerleştir. Tamam. Tableti aç. Tab. Yönetim. Mağaza aydınlatması. Vay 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 vay. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Böyle mor yapalım ya. Yayıncı rengi olsun. Mağaza adı. Ne diyelim? Tol Tol. Tol Tols. Bu tek marked. Marked. Kardeşim tamam. Bunu da yaptık. Tableti masa üstüne dön. Sonra mağaza durumu kapalı. Mağazayı tabletten açıyormuşuz. Açtık. Tabi teknoloji mağazası normal. Yazar kasayı kullan. Kullana tıkladım. Şimdi gelecekler, ürünleri koyacaklar. Geçeceğiz gibi bir durum var herhalde. İlk müşterimi bekliyorum. İlk müşterim geliyor. Abi bu nasıl bir tip ya? Biraz adamın boynu yok lan. Hadi kardeşim neyi düşünüyorsun? Al işte iki tane git. Bir tane daha, harbi iki tane aldı. Ne, bir tane daha mı alıyorsun? Oğlum üç tane kulaklığı ne yapacaksın? Hadi biri sana biri kız arkadaşına. Dayı biraz fazla almadın mı? O ne lan? Aa, direkt böyle geçebiliyormuşuz. Aa, çok güzel. Siparişi Space'le tamamlıyoruz. Direkt böyle hiç hani okuttu, para üstü verdi, aldı falan filan verdim. İşte 3.25 cent, 3.12,5 cent falan öyle bir şey yok. Direkt geliyorlar gidiyor ama yanlış tarafa koymuş galiba şeyi. Nedir onun adı siz söyleyin. Yazar kasaya buraya gelip buradan gitmeleri lazım mantıken. Bunu da atalım. Ürün bitti kardeşim. Adam 4 tane kulaklık aldı gitti la. Yazar kasayı kullanmayı bırak. Tableti aç. Fiyatlandırma. Önerilen fiyat 20'ymiş. Biz de hadi şöyle 21 diyelim. Sonra 20 diyelim. Ayarla diyelim. Tableti kapat. Tamam kapattım. Sonra. Şimdi etiket geliştiriciyi aç Q. Aa bak. Zemin fırçasını al. Zemin fırçası. Ha şu. Yo şu. Oğlum zemin fırçası nerede? Ha, zemin sürümünü seç. Floor 1, floor 2, floor 3. Floor 4 olsun. Abi bu çok mu yansır ya? Böyle tek tek mi yapıyor bunu gerçekten ya? Biraz para harcatıyor ama olsun yani. Tamam, kullanmayı bırak. Etiket geliştiriciyi aç. Duvar fırçasını al. 5 dolara duvarı değiştir. Abi bunlar zaten bizim 5 dolarlık duvarlarmış. 50 dolar diyor moruk. Bak şuraya şunu vuralım. Orası bir farklı olsun. Fırçayı kullanmayı bırak. Tableti aç. Tab. Mağaza. Markalar. Şimdi ViewSonic'i açacağız. Oyun seviyesi 2 gerektirir diyor. Bir marka ile anlaş. Anlaşamıyorum ki. O zaman şöyle yapacağım. Bu üründen daha fazla sipariş edeceğim. Gelen ürünleri satacağım. Seviye atlayacağım. Aa, çöpe alıyormuşuz. Çöpü şuraya mı atacağız? Çöpe at. Güzel. Direkt sol tıkla atabiliyoruz. Şuradan bir alalım. Alamıyoruz. 10 tane alabiliyormuşuz. Şunu şöyle bir dizeyim. Müşterilerim gelsinler. Ben şöyle mağazadan, mobilyadan bir tane daha shelf ekleyeyim. Burada mağaza, sepet, shelf'i de satın al. İkinci ürünleri açacağımız için onları oraya ekleriz diye düşündüm. Kullanmaya başlayalım. Tanesini 20 dolara satıyoruz. 160 alıp 200'e satıyoruz. Yani ne yapıyoruz? 40 dolar kar ediyoruz. Çünkü 10 tane çıkıyor içinden. 16'ya alıp 20'ye satıyormuşuz gibi düşünün. Aslında 1,5 katına satmayı mantıklı buluyorum ben de. Yani 24'e falan gibisinden. Ama şu anda öyle bir durum yok. Çünkü 24 olursa almazlar muhtemelen. Bu arada bizim diğer rafımız gelmiştir. Aynen, diğer raf gelmiş. Paketi açalım. Rafı şöyle döndürelim. Onu şuraya koyalım. Güzel. Tamam. Kulaklıklarımız bitti.
Tekrar bunu alıyorum. Geliyorum. Buraya diziyorum. Nice. Şu sekme olayını beğenmedim bir tek. Ama space tuşuyla direkt hani böyle ödeme yapma olayı mantıklı geldi. Saat 6 oldu. Dükkan hala kapanmadı. Abim bu sefer bir tane aldı. Dün 3 tane aldın oğlum. Ne çabuk bozdun üçünü birden. Müşteriler belki çeşitlendirilebilir. Ortam ışıkları biraz belki çeşitlendirilebilir. Mağaza aydınlatmasını mesela şöyle biraz varsayılan diyelim. Şöyle biraz ışıklandırma olsun. Yani o mavi ışıklar falan belki hani ileride daha güzel olabilir ama şu an mağaza küçük olduğu için biraz bana şey geldi açıkçası. Göz yoruyor şekilde geldi. İkinci seviye olduk. Böyle 430 dolar paramız var. Buradan mağazadan iki tane daha bundan aldım ben. Gel. Ha 80'i alıp 200 kazanıyormuşuz. O da güzel, tamam. Tanesine 8 verip 20'ye satıyoruz. O gayet iyiymiş o zaman, tamam. Ben sanki 160'a öyle bir şey yapıyormuşuz gibi düşündüm. Şuradan hemen ikinci ürünlerimi alayım. Bunları şuraya koyayım. Gelen müşteriler de buradan bunu alsınlar. Abi hadi al git ya. Al bir tane. La alıp gitsene bir tane ha. Bunları şöyle yapalım. Direkt bunu Space'te tamamlamamız çok güzel oldu. O açıdan bayağı bence it's okay. Şimdi bir marka ile anlaş diyor. Mağazaya geldim. Markalara geldim. Anlaştım. Ürünlere geldim. Ne istiyormuş? Monitör. 200 dolarmış. Ekleyelim. Satın alalım bir tane monitör. Monitör gelecek. Ben şu çöpleri atayım monitör gelirken. Bayağı da işlek olmuş mesela. Şehir güzel gözüküyor. Bak konser alanı mesela orada. İleride başka neler var bilmiyorum. Köpek detayları güzel olmuş. Kaplamalar çok kaliteli duruyor. Baksanız abi şu yerdeki su dalgalanmalarına falan çok iyi yani. Bayağı hoş duruyor bunlar. Şimdi bu monitörü toplamayacağım. Çünkü burada rafım yok. Şimdi şunu bir aç. Şunu al. Yeni bir güne başla space. Yeni bir güne başla. Geldim. Mağazamı açıyorum tabletten. Beyzbol sopasıyla birine vur. Kime vurayım? Güzel kıza vurduk. Görüşürüz güzel kız. Beyzbol sopasını kullanmayı bırak. Tableti aç. Yönetim. Neymiş bu? Alan. Satın al. Ne verdi bize? Oğlum bu gerçekten bu kadar mı ya? Ürünler üzerindeyken taşıma olayı güzel. Hoşuma gitti. Çoğu oyunda bu tarz şeyler var. Bunda da olması güzel. Aç. Ha bura yıkıyormuşsun. Oo moruk ne diyorsun? Çok iyi olmuş. Bak bu olay canlı olmuş kardeşim. Bu olay güzel olmuş. Bunu o zaman şöyle yapacağım. Buraya koyacağım. Bunu da buraya koyayım şimdilik. Çöp torbasını tut. Abi çöp torbası almadık ya. Çöp torbası almadık biliyor musun moruk? Ha almışız. Tamam. Konteyneri at. Atalım. Şimdi ne diyor? Demo sürümünü oynadığınız için teşekkür ederiz. Şimdilik oyunumuz burada sona eriyor. Ancak isterseniz mağazanızı yönetmeye devam edebilirsiniz. Tam sürüm çok yakında geliyor. Yeni yenilikler, yeni etkinlikler, daha fazla ürün etkileşim, dekorasyon ögeleri, bar vesaire falan filan. Steam'de istek listenize eklerseniz onlar size bildirim gönderiyorlar arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz kaplamaları vesaire falan eklemeyi unutmayın derim ben. Şimdi müşterilerimizi biraz gelsinler, para kazanalım. Şu monitörleri dizelim istiyorum. Bu ürün yok. Çünkü daha dizmedim göt. Gel bakalım abla. Sen de bunu al. Peki. Space'le direkt kısa yoldan halletme tuşu çok iyi. Buradan ben monitör alsam bu monitörleri shelf'e dizebiliyor muyum? Bu ürünleri yerleştiremezsin. İnşa modu şöyle koyalım. O zaman bunun için tab'a gireceğim. Mağaza diyeceğim.
Mobilya diyeceğim. Acaba hangisini almam lazım? Shelf 0, shelf 1. Bir tane şundan alayım. Değilse diğerinden alırız. Böyle 20-20 olmaz ama. Bir şeyler almanız lazım moruk. Tamam. Şöyle yeni shelf'im geldi. Yeni shelf'imi alayım. Aa, paketi aç. Bunu şöyle koyayım. Bunu da alayım. Aa, bunları 3 tane koyabiliyormuşuz. O biraz sıkıntılıymış. Tam oyunun başına dedim ki tam sayıyla yapmışlar dedim. Ama şu an biraz sıkıntılı geldi bana o iş. Oğlum üçünü birden aldı lan adam. Koydum kardeşim, tamam. Sıkıntı yok. Eleman meleman geliyor mu acaba? Mobilya, ürünler. Bundan bir tane daha ekleyelim. Bundan da bir tane ekleyelim. 160 dolar. Olmaz. Bunu çıkar. 160 dolar satın al. Şimdi oyun alanları. Gaming zone falan ayarlayabiliyormuşuz. Bak burada mesela gelip oyun oynayıp 2,5 dolara gaming zone bize para kazandırıyormuş. Güzel. İnternet kafe gibi oluyor aslında bir noktada. Ürünlerde, markalarda umarım şeyler falan da olur böyle yardımcı bizim yerimize işte ne bileyim çöpleri toplayan, rafları dizen elemanlar falan da olur. Onlar olursa gerçekten güzel oluyor. Ben oyunlarda o tarz yardımcı şeyleri seviyorum. Elemanları seviyorum. Onlar bayağı bir oyuna ilerleyen kısımlarda şey kazandırıyor. Çünkü müşteri sayısı artıyor, hızları artıyor vesaire falan derken hani bayağı bir size aslında böyle bir yardımcı oluyor o tarz şeyler. Güzel, 140 dolarlık bir satış yaptık. Oha, monitörün tanesini 100'den mi satıyoruz? O ne oğlum? Bir dakika. Fiyatlandırma. Çüş. Kaça alıyoruz? 3 tanesini 200'e alıyoruz. 100'e satıyoruz tanesini. O çok iyiymiş moruk. 180 dolar harcadım şöyle bir tekrardan. Ekipman alacağım çünkü. Monitörüm gelmemişti. Ya monitörüm bitmişti daha doğrusu. Ha şöyle 6 tane monitör geliyor ve biz rafa sadece 3 tanesini dizebiliyoruz. O biraz tabii can sıkıcı. Yani o yüzden dedim işte eleman meleman falan muhabbet. Baksana adam bir gelişte 3 tanesini birden alıyor oğlum. Güzel. Oo, şu anda 500 dolar oldu bile. Böyle hemen bunları alsınlar. Abla bir müsaade edeceğiniz mi? Aa, bu ne? Selamlaş.
Hey.
Aa, ne oluyor? Seçebilirsem kadını. Tartış. T'nin ne işe yaradığını anlamaya çalışıyordum da. Müşteriyle öyle bir diyaloğa girebiliyormuşuz. 100 dolar monitöre veriyorsun ha. Anasına. Nasıl bir monitör satıyorsak artık. Oğlum bunlar nasıl kadın profilleri? Bu kadınlar asla teknoloji mağazasından alışveriş yapmaz ki. 300 müsünüz oğlum? 400 müsünüz? Anlamadım ki. 1000 dolar oldu bile. Şundan da şundanlarımızı alalım. Buraya şundanlarımızı dizelim. Ben hemen şöyle gelip 2 tane daha monitör siparişi vereceğim. Hatta 3 tane vereyim. O artık bizim için para değil. Bak bunlar fakir olanlar. Aa bak bu biraz orta halli. Aa en zenginleri bu. Babası en çok bunu seviyormuş gördüğünüz gibi. Şimdi geldi, yeni güne başlamak için shift'e basacağız. Space'e basacağız. Önce şunlara bir dizelim. Daha başka bir şey yok mu? Yokmuş. Diğer şeyleri de alacağım. Bunları da alacağım. Bunları da şöyle bir dizeyim. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım. Mağaza, mobilya, ikinci bir shelf alacağım. Onu siparişine vereyim. Kargolar hızlı geliyor bu arada. Kargoların hızlı gelme olayını sevdim. Böyle alayım. Böyle alayım. Aynen kargo ben çoktan dükkana gidip gelene kadar geldi bile. Ya bir tane daha yer açmam gerekiyor.
Taşı döndür.
Beni engel oldu.
Şunu buraya koy.
Şeymiş o. Odayı çözemedim.
Bunu buraya koy.
Böyle sinir krizi geçirmek üzereydim tam.
Ürünlerimiz full. Yeni güne başlayalım. Okey.
Yani bir seyirdim.
Tabletten açalım hemen mağazamızı. Şimdi seviye 3 olduk. Mağaza, markalar.
Hayır ya, orayı geçtim ben.
Seviye 4 olduğunda bu açılıyormuş.
Bunun üzerinden çok iyi seni bekledim orada bayağı da.
Bunu da görelim. Zaten diğer hani şey nedir onun adı?
Gelmeyince ben devam ettim.
Diğeri tam sürümde mevcut diyor. İşte Corsair'i yapmışlar, MSI'yi yapmışlar, Rampage'i yapmışlar, Razer'ı yapmışlar.
Gittik biraz. Çünkü 4 oda daha gittim ben, 5 odada.
Monster var, Asus var, Bell var, Sony var.
Valla 5 odadan gittim ben.
Aralarından hani Intel var, X-Drive var. O benim görebildiklerim şu anda bunlardı yani.
Bilmiyorum ki ne zaman geldik. 2 dakika demişsin.
Bence gayet güzel şeyler var yani oyun içerisinde. Şu şeyi alabiliyor muyuz acaba? Bir dakika, mağaza, mobilya. Game Zone'u bir alalım mı ya?
Baktı.
Cash Register.
İyi yani yazmışsın.
Aa bak, o zaman şöyle bir durum var.
Üzerinden yarım saat geçti.
Biz eğer Cash Register alabiliyorsak, yani ikinci bir kasa alabiliyorsak bence eleman da alabiliyoruzdur.
Bir kez daha.
Yani mantıken öyle olması lazım bana göre. 1500 dolar paramızı yapalım bir.
Nasıl biliyor?
Eleman şu şeyi bir alalım.
Yani şey yapmıyorum ki, bilmiyorum işte.
Gaming Zone'u. Onu da ben size göstereyim. Zaten ondan sonra ayarla diyor.
Hani bir yer odasıymış ama yazacak yani Melis'in da başkaları vardır yazdım.
Bunu mesela 3 yapayım ben. Fiyatı 3. Önerilen 2,5. Ya 1500'de 2,5 olmasın, 1500 3 olsun bence. Mantıklı olan o yani.
Ne böyle?
3 dolar ama işte ne kadar duruyor? Acaba dakika başına mı 3 dolar veriyor? Hani kaldığı dakika başına mı 3 dolar veriyor? Öyle bir şeyse çok iyi olur. O ne oğlum? O nasıl bir araba lan? İleride acaba biz de araba alabilirsek falan çok iyi olur ya. Araba sürme efekti falan eklerlerse mük olur. Mük mük mük. Abi tamam, bir tane al git işte ya. <clears throat> Bir tane daha alıyor. Sen de aldın. Hemen dolduruyorum bunlar şey yapmadan. Şu müşterilerden bunları görebilmemiz lazım.
Hazır verdim dedik.
Onların hitboxlarının ayarlanması lazım.
Ben seni Hı hı.
O ne oğlum? Ne oldu lan? Bir şey bug'a girdi şu an. Şu an orada bir şey bug'a girdi arkadaşlar. Oyunda ya yeni sürüm olmadığı için, yani tam sürüm olmadığı için böyle şeyler olabiliyor. Şimdi ben bugünü yeniden başlattım arkadaşlar. Müşteriler yavaş yavaş gelmeye başladı. Çünkü biraz önce bir bug yaşamıştık hatırlıyorsanız. Oyunun tam sürüm olmadığı için şu an böyle şeyler normal. Ama işte 30 Mayıs'ta çıkacağı zaman tam sürümde böyle şeyler olmaz diye düşünüyorum.
Bana 80 tutuşma.
Yani yaklaşık 1,5 ay sonra çıkacak oyun. 1,5 ay sonra çıktığı zaman daha böyle hani verimli olur. Daha güzel şeyler eklenir diye düşünüyorum. Tek sorun müşteriler şuraları çok hızlı alıyorlar ve bunlar hani üçer tane konuyor. Bunlara mesela içinden kaç tane çıkıyor? 6 tane mi? Abi o zaman buraya altılı bir tane raf yap. Hani tek seferde hepsini verelim anlamında söylüyorum.
Hı. 5 oda ben.
Ama ürünlerin şu şekilde satılıyor olması güzel olmuş.
Yok ya.
Yani tık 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 basıyorsunuz ve herhangi bir para üstü vermeden satıyorsunuz. Bu ileride kasiyer masiyer alacak, muhtemelen oyun içerisine gelecektir.
Bu oda demişti ama halbuki şuradaymış.
Onlar için de güzel olur. Çünkü yani o tarz şeyleri biliyorsunuz ihtiyacımız oluyor en başta bahsettiğim gibi. 300 dolar gerçekten paraya kıyıyorsun teyze. Gerçekten paraya kıyıyorsun. Ben şuraya 2 adet daha kulaklık sipariş etmiştim. Bunlara bir dizeyim. Mesela bu hitboxların falan ayarlanması lazım bir şekilde. Yani onların işte bu NPC'leri çarpmaması lazım veya çarpsa bile içinden geçip oraya konması lazım. Bir de mesela şunu merak ediyorum. Şimdi bununla selamlaşıyorum.
You did a great job.
Bize çok iyi bir iş çıkarıyorsun dedi. 400 dolar 4 tane monitör aldı ablam. Ha şimdi şöyle oldu. Kullanmayı bırak.
Heh, burada kaldım. Buradan dönmek.
1600 dolarımız var. Mağazaya geldim. Mobilyalara geldim. Şöyle bir tane gaming seti ekledim. Bundan bir sipariş verelim. Bunlara bir dizelim. Bunu dizelim. Bunu dizelim. Hemen şunu satalım. Gaming setimiz geldiği zaman onu da kuracağım. Bir neymiş görelim. Sonra 3. aşamayı, pardon 4. aşamaya bir açalım. Evet, gaming seti bu. Paketi aç. Bunu böyle koyalım. Bakayım bir dursun. Aa gidiyordu bak, geri döndü geliyor.
Aa, şurada elma.
Ne yapıyor acaba?
Ne yaptı?
Bir alet mi bu?
Ne yaptı konusunda hiçbir fikrim yok. Abi gerçekten hepsini aldın mı ya? Peki mağaza, şundan bir tane ekle, bundan bir tane ekle, bundan bir tane ekle.
Yok, çekem.
560 dolar siparişi ver.
Hayır, çekemedim. Aç.
Aa, oynuyor. Oynadı. Param arttı mı? Param arttı mı hiçbir fikrim yok. Artmadıysa söverim. Hemen şöyle ben şeylerimi de alayım. Nerede benimkiler? Ha, burada. Bunları da alalım. Şunları da diz. Şey güzel olmuş. Kargo noktası ve hani insanların gelip gittiği ıvır zıvırlar, insan modelleri çeşitlendirmeler falan gayet güzel olmuş. 3 dolar olduğu için mi acaba o kadar şey oldu? Bak ha, Gaming Zone kullanılıyor 22,5 dolar dedi, bak altta yazıyor. Ha, bak 22,5 dolarlık kullandı. O pasif gelir gibi bir şey o zaman bizim için. Güzel, mantıklı.
Çalışıyorum da
Uğraşmıyoruz. Bunlar 10 tane alın geçin anasını satayım. Oyun bitti şu an.
kullanmıyor.
Bunu bir dizelim. Müşterilerimiz beklemesin. Okey. Peki yeni güne başlayalım. Hemen dördüncü güne geçelim. Geçiş hızı iyi, fena değil ama şu an oyun çok dolu olmadığı için olabilir. Yeni güne geçtik. Kargolarımız gitmiyormuş. Bu güzel bir özellik. Hırsız gelmiyor şu an için.
Bir şey bir şey bir.
Anladığım kadarıyla öyle bir durum söz konusu değil. O da fena değil ama bu çöpler birikiyor işte.
Bir şey bir.
Mesela elemanlar gelirse elemanlar hani çöpleri taşı vesaire falan gibi komutlar da verebiliyor olmamız lazım bence bir noktada.
Şifre bir şey bir şey bir. Bir şey bir şey bir.
O bizi çünkü bufflar diye düşünüyorum.
Ama neyle ilgili bilmiyorum. Tamam.
Yani bu hani çöpler ileride böyle FPS çatlamalarına patlamalarına sebep olabilir düşük ekran kartlı sistemler için.
Oba. Ne geldi?
Hani o yüzden biraz daha böyle bunlar üzerine gidilebilir diye düşünüyorum. Şimdi malzemelerimi dizdim. 29 dolarım var. Bu amca gelmiş bak burada oyun oynamış. Sonra kalkacak gidecek, şunlardan bir şey alacak. Sonra kasaya gelecek. Bu çok iyi. Bu olay çok iyi. Köpeği sevebiliyor muyuz? Köpeğe bir animasyon eklense güzel olur mesela. Köpek maması alıp buraya koyabiliriz.
Bana kapı kapalı, senin açman gerek.
Şuralara köpek kulübesi yapabiliriz.
Ha dur, tekrar.
Arka tarafta mesela bak böyle bahçeler mahçeler var.
Açtım açtım açtım.
Oyun canlı gözüküyor. Gerçekten güzel şeyler yapılmış yani, uğraşılmış oyunda. Burada bir şey var. Bununla etkileşime geçiyor olabiliriz. Şurada bir go kart görüyorum. Zıplama tuşu yok. Anam. Go kart'a binebiliyor muyuz? Aa, bu bize vurduğunda itse falan hoş olurmuş. Araba almak, go kart almak. Mesela oyunda şöyle şeyler gelecek bakın. Şurada bulunan, ekranda bulunan görseller gibi şeyler gelecek.
You did a great job.
Mesela bununla tanışalım.
You did a great job.
Bununla tanışalım. Bir de tartış diyor. Tartışalım. Ne oluyor lan? Ağzına burnuna vururum. Yumruklarımızı görsek fena olmaz. Yani koşarken ellerimizi hani şöyle hareket ettirsek fena olmaz. Reklam panoları var. Belki hani müşteri sayımızı ileride arttırmak için reklam panosu gibi şeyler kullanıyor olabiliriz. Öyle şeyler olsa fena olmaz. Bu arada dükkanda ürün bitti galiba. Şu animasyonları direkt tık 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 geçebiliriz mesela. Çantaya koymaları beklemeyebiliriz. Ya da o animasyon hızı biraz artabilir. Hani şu an gözüme takılan diğer oynadığım simülasyon oyunlarındaki artıları burada olmayanları sıralıyorum ki hani eğer çıktığı zaman siz de oyunun mağaza sayfasında böyle isteklerde bulunabilirseniz belki geliştirici arkadaşlar bu isteklerimiz dikkate alırlar.
Yerden kalkan mı bulacağız? Yoksa direkt geçiyor muyuz? Galiba.
Bunları dizelim. Şunları alalım.
Demir mi alıyoruz?
Mesela bunu alttan bir tane aldığım zaman ha düşüyormuş.
Tamam.
Biraz önceki düşmedi. O efekt yok mu diyecektim. Varmış, tamam. O da mesela önemli çünkü hani yani gerçekçilik hissiyatı katıyor yani böyle şeylere.
Gel gel, anahtar bul.
Bu tarz şeyleri ben önemli olduğunu düşünüyorum. Şunu dizelim.
Kalkanı buldum, gel.
Gidelim. Evet, şimdi 4 seviye olacağız. 4 seviye olduk. 1000 dolar paramız var. Q'ya bastığımız zaman oyun duruyor. Oyun durmasa daha iyi. Hani o bir time stop gibi oluyor aslında bizim için ama durmasa bence daha iyi. Şimdi mağazaya geldim. Markalara geldim. Aa, Logitech'i yani Logotech'i 1500 dolarda açabiliyormuşuz. Artık hani bir noktadan sonra seviye değil para da vermenizi istiyor sizden. Ona da dikkat etmek gerekir. Şöyle mesela oynayan biri var mı? Var. Biz gittiğimizde yanına kalkıyor. Acaba bu animasyon sürekli mi oluyor yoksa biz gidince mi çalışıyor onu bilmiyorum. O belki bug olabilir çünkü yeniden oturdu. Böyle çıkayım, yeniden bir gideyim yanına. Ay yok pardon, o müşteri kalkmış. O müşteri tamamen kalkmış. Şuraya ekleyelim. Bunları şuraya ekleyelim. Güzel. Kasanın arkasından tıkladığımız anda direkt kasanın içine atıyor bizi. O mantıklı. Ya bu tarz şeyler hani pratiklik açısından iyi oluyor. Çünkü ileride mesela çok kalabalık oluyor vesaire falan. Hani çok rahat olmuyor gibisinden bir durum oluyor bazı oyunlarda. O tarz şeyler güzel. Çöpü bizim fırlatmadığımız, çöpe yaklaştığımız zaman direkt tıklayarak attığımız mod iyi. Başka hani ne gibi artılar var? Dediğim gibi NPC çeşitliliği fazla, güzel olmuş. Ama NPC'ler yani bence bir tık fazla ürün alıyorlar. Ya da hani bunları şey yapmak istemiş olabilirler geliştirici arkadaşlar. Hani en azından beta sürümünde böyle gözüksün. Şeyde bunu düzeltiriz. Tam sürümü bunu düzeltiriz gibisinden düşünmüş olabilirler. Ekranlarımı şöyle yenileyeceğim. 1500 dolar bir yapalım. 600 dolarlık ekran siparişi verdim biraz önce gördüğünüz gibi. O 1500 dolar bir olsun. Logotech'in ürünlerini de açalım. Yeni güne geçmek için şöyle hemen eşyalarımı dizeyim. Yeni güne geçelim. Yeni güne başladım. Mağazamı açtım. Yan tarafta Gizem de oyun oynuyor da onun sesini duyuyor olabilirsiniz. O da Fortnite oynuyor. Müşteriler gelsin. 1500 dolar para yapalım. Ben size Logotech'in ürünlerini göstereyim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu NPC gelirken iç çamaşırı gözüküyor. Yani belki yazlık bir yerdeyiz diye yapımcılar öyle bir şey düşünmüş olabilir. Ama bence ben bir tık böyle hani dikkat edilebilir diye düşünüyorum. Mesela bak bunda bir problem yok ama diğer NPC yürürken hani iç çamaşırı gözüktüğü için en azından çocuklar için oynanan bir oyun da olacağı için bu oyun YouTube'da belki bazı kısıtlamalar gelebilir veya hani olumsuz yorumlara sebep olabilir diye düşündüm. Ya benlik bir problem yok. Sadece hani gözüme takıldığı için söylemek istedim. Şimdi 1700 dolarımız oldu. Ekranlarımı dizeyim. Logotech'in ürünlerini açalım. Onlara da bakalım. Şöyle mağaza, markalar, Logotech'i açtım. Bunlar tam sürümde dediğim gibi ne açıldı? Logotech klavye, pardon fare ve kulaklıklar açıldı. İkişer paket bunlardan sipariş vereceğim. Aa, 200 dolar param varmış. Peki. Ha bu arada taba bastığımızda oyun duruyor bakın. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi NPC'ler burada sol tarafta durdular.
Ha, bize mi atacak acaba?
O aslında fena olmamış. Yani o tarz bir oyun hani en azından oyunu durdurmak amaçlı olsa müşteri yoğunluğunu azaltmak amaçlı uygulanabilir.
Evet, bize atıyor.
Onu çok böyle beğenmediğimi söylemeyeceğim. O güzel, okey. Yani güzel bir düşünce bence. Bunları hemen fullleyelim. Zaten alanlar 5-10 tane aldığı için her şey çok çabuk bitiyor mağazada. Böyle ürünlerimiz geldi. İkişer tane, pardon, şöyle yapalım bir dakika.
Diyor ama buralarda bekliyorum.
Bunlardan bir satın alalım. Eksik malzemelerimi hemen dizmeye gidiyorum.
Üst üste koyuyor olabilsek daha iyi olurdu. Ona bir bakacağım. Sanki koyamıyoruz gibi geldi bana ama. Şimdi şunlar ne? Kulaklıklarımız. Kulaklıkları shelf 1'e dizebiliyor muyuz? Aa, buraya farklı bir ürün yerleştiremezsin diyor. Bunlar ne? Bunlar da farelerimiz.
Birlikte adam al.
Hepsini şöyle tek seferde almak gerçekten güzel bir olay.
Nereden çıkacağımızı görmeye.
Bunlar için hemen şöyle ben mobilyalar bir tane büyük shelf sipariş edeceğim param olunca.
Yine aynısını yaptım. Yine aynı boku yedim.
Onları da bir görelim. Evet, şöyle paramız oldu. Hemen şöyle bir mobilyalardan büyük bir shelf sipariş ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Siparişimi verdim. Sipariş zaten hemen gelecek. Siparişimiz geldi. Şunu bir açalım. Oo, bu bayağı büyük bir shelfmiş gerçekten de. Bunları da şöyle alıp buraya koyacağım. Gördüğünüz gibi şey çok hoş olmuş bu arada. O eşyayı koyduğumuz zaman mesela arkasında öyle bir logo belirmesi, eşyanın kendi görselinin yer alması çok hoş. Ben o detayı sevdim açıkçası.
Abi.
Umarım telif olayları sıkıntı olmaz. Ona dikkat etmişlerdir diye düşünüyorum. İsimlerde de en azından dikkat etmişler. Evet, dediğim gibi böyle bir oyun. Buraya siz kendi teknoloji mağazanızı yapıyorsunuz. Buralara ışıklandırmaları ıvır zıvır ayarlayabiliyorsunuz. İsim ayarlanabiliyor.
Aha buradaymış, gel.
İleride işte konser alanı ıvır zıvır bir şeyler gelecekmiş. Yağmur efekti var. O güzel. Eleman. Şimdi eksiklikleri söylüyorum. Eleman bir. İkincisi çöplerin birikme olayı. Üçüncüsü bu pause muhabbeti hem artı hem eksi olabilir, onu bilemedim. Dördüncüsü belki rafların şekilleri biraz değişebilir. Çok basic geldi tasarımları bana. Hani mesela atıyorum yanlarda kulaklık asılacak bir yerler olabilir falan gibi detaylar eklenebilir. Veya mouse'lar için böyle hani duran mouse şeyleri var ya, böyle havada duran zımbırtılar. O tarz bir şey olabilir. Başka ne? Kasanın yeri bence yanlış. Bunlar burada birikmeli. Biz buradan alıp buradan sepete doldurmalıyız bence. Biraz belki kasanın başlangıcı şöyle alınabilir ama taşıma muhabbeti var, hani alınması da olur yani. Belki zemin kaplamaları eklenebilir. Mesela burada bastığımız zaman hani şöyle bir zemin kaplaması yerine biraz daha detaylı bir şeyler eklenebilir. Mesela otel kaplaması gibi bir şey yani. Buna bence gerek yok. Mağazada muhtemelen hırsız muhabbeti olacak bunu koyduklarına göre.
Arabanın içindeyim.
Hırsızın en azından deneme sürümünde olması gerektiğini düşünüyordum. Ve kafasında böyle onu belli eden bir işaret veya kendi NPC formunda belli eden bir durum olmalı diye düşünüyorum.
Ne?
Öyle bir şey yapılabilir. Belki hani teknoloji mağazası olduğu için sadece oyun üzerine gitmek yerine ileride mesela işte atıyorum koşu bandı, ne bileyim işte vücut geliştirme aletlerinin falan olduğu bir şeyler olabilir.
Ya.
Ya da hani anakart manakart belki açılıyordur, hani bilmiyorum, ileride ekran kartı vesaire. Onlar da vardır diye düşünüyorum. Onlar eklenebilir tam sürümde. Bunun dışında başka ne söyleyebilirim? Oyunda kesinlikle kumarhane gibi bir şey olması lazım. Yani case opening muhabbeti olması lazım. Kasa açtığımız, ıvır zıvır yaptım. Şöyle konser alanına gideyim ben. Onu da göstermiş olayım size. Oyunu mesela mağazamızı silerek toplayarak başlasak fena olmaz.
Aha. Video çekiyor.
Hani sıfırdan biz kuruyormuşuz havası yaratabilir. Yerlerde çöpler, işte tahtalar falan olabilir böyle. Düşmüş raflar falan olabilir. Onları biz kaldırıp kendimiz onları çöpe atarak başlıyor olabiliriz. Hikaye muhabbeti eklenebilir. Atıyorum mesela bizim işte büyük babamız bir gamermış. 2135'te geçiyormuş oyun falan.
Ha şuna.
Hani onun gamer koleksiyonundan bize bıraktığı miraslar falan filan muhabbeti varmış. Öyle şeyler yapılabilirmiş. Bu kutu ne bilmiyorum. Bu galiba bir easter egg gibi bir şey olabilir veya buraya hani açılması gereken bir şey olabilir. Abla ne yapıyorsunuz orada? Yani mesela böyle şeyler hani YouTube için çok uygun mu onu bilemedim. Onu biraz bence yapımcıların dikkate alması lazım diye düşünüyorum.
Buradan gel.
Araba muhabbetleri güzel. Arabaların yanına yaklaştığımız zaman kimisinde böyle hani egzoz sesi geliyor. Kimisinde Müzik çalıyor. O açıdan onu beğendim. Mesela bu inşaat alanına işçiler eklenebilir. Hareketli işçiler eklenebilir. Hani yanımıza bir inşa ediliyormuş gibi bir şey efekt verilebilir. Sallıyorum. Karşıya tarafa mesela karşı tarafa bir kafe eklenebilir. İnsanlar oraya girip işte çay, poğaça, ıvır zıvır bir şey yiyebilirler. Başka şehir daha fazla renklendirilebilir. Ya bu şehir ışıkları bana biraz akşam için az geldi.
Ha şurada.
Oyunda hani tabii ekran şeyi parlaklığı açma muhabbeti vardır ama az geldi dediğim gibi.
Aa,
Bir de bunlar biraz hani böyle şey yapılabilir. Mesela şimdi kasa var, şey var.
görmedim.
Ne bunun adı? Direksiyon var. Bence bunların şekilleri, renkleri falan değiştirebilir. Yani mesela tamam beyaz kasa it's okay güzel.
Ya raflardan birinde de.
Kırmızı koltuk güzel. Masanın rengi falan hani işte koyu olabilir. İşte kasa koyu olabilir. Bizim oturacağımız koltuğumuzun rengi belki biraz hani şey olabilir.
Aha buldum.
Ve bunların bence daha üst modelleri de gelebilir. Yani mesela kavisli ekranlı olan modeller, işte daha böyle hani yuvarlağımsı akrep dediğimiz oyun setleri var biliyorsunuz. Oyun platformları var. O tarz şeyler eklenebilir. Öyle şeyler olabilir.
Kalkan koruma seti.
Yani şu an aklıma gelenleri söyleyeyim. Eğer siz de hani yorumlarda bu oyunu beğendiyseniz belirtebilirsiniz. Dediğim gibi 30 Mayıs'ta Steam'de çıkışını yapacak. Ben şahsen 5 dolar altında çıkacağını düşünüyorum oyunun. İlk çıktığı zamanlarda bence bir %10, %20 indirim gibi bir şeyle gelebilir. Yani ortalama bence 4-4,5 dolar seviyelerinde oyun alınabilir diye düşünüyorum. Hani böyle oynamak isteyenler için uzun soluklu bir deneyim olacak. Çünkü burada markalara baktığın zaman bir sürü marka var ve bunlar mesela atıyorum 3-4 seviye istedi ilk 3 tanesi. İşte atıyorum mesela 5, 6, 7, 8, 10 diye gitse 10-15 seviyeye kadar oynayabileceksiniz oyunu. Ki 3 seviyeden sonra hani biraz oyunun zorlaştığını gördünüz. Yaptığım satışlardan daha az deneyim geliyor. O açıdan mantıklı bence. Ama dediğim gibi bir saydığım eksikler eklenirse, işte biz mesela atıyorum bisiklet, motor, araba vesaire falan alabilme olayları olursa daha tatlı olur. Hatta böyle elektronik scooter falan koyulabilme durumları olursa daha iyi olur. Normal var mıdır hani yapımcıların kafasında olacak mıdır bilmiyorum ama normal televizyonlar, işte ne bileyim böyle elektrikli süpürgeler falan, hani onlar da var teknoloji mağazalarında sonuç olarak. Biz hani gamerlar çok ilgilenmesek bile o tarz şeyler de eklenebilir. O tarz şeyler için özel bölümler alınabilir. İşte buraya mesela yukarı asacağımız paletler olabilir. Hani bu o bölümün ismini belli eden şeyler olabilir. Mesela gaming zone yazabiliriz buraya. Atıyorum mesela işte ses yazarız, görüntü yazarız falan filan gibi şeyler olabilir. Dediğim gibi bunlar olabilir ileride. Hani yapımcılara şu anda böyle bir bu videoyu izlerler mi bilmiyorum ama izlerlerse eğer böyle tavsiyeler verebilirim. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yine böyle demo sürümlerini gün geldikçe, yani denk geldikçe sizler için biriktirdiğim oyunlar var zaten. Onları oynayıp size tanıtmaya çalışacağım. Eksikleri, artıları beraber konuşuruz. 30 Mayıs dediğim gibi çıkışını yapacak oyun. Oradan sahip olabilirsiniz. Henüz çıkışını yapmadığı için oyun title'larında muhtemelen ben adıyla yazarım. Etiketiyle göremezsiniz ama Steam'de oyunu bulabilirsiniz. Oyunumuzun ismi Tech Market Simulator. Buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese oyunlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.